Herkes akşam oldu evine gitti. Çocuklarının yanında. Aman boş ver. Kimin için gitti? Kimin için gitti benim çocuğum? Bize nasıl bir bilgi verdiler? Biz öyle bir şeyiz ki, halkız ki çocuğumun maça giderken zaten maça gitmek için evden çıktı. Mecidiyeköy meydanda magandalar diyeyim ben buna. Çocuğumu futbol şehidi ettiler. Bir taraftardı ama Galatasaray'ın sevgili bir taraftarıydı. Çocuğum maça gidiyordu normal her zamanki gibi. Kendini bilmezler. Çocuğumu orada katlettiler. Fakat polis beni aradığında çocuğumun durumunun ağır olduğunu, böyle bir olay yaşadığını söyledi. Artık kaybettik çocuğumuzu. Çocuğumun yanında Adana'dan gelen bir arkadaşı var. Kendisini şahsen tanımıyoruz fakat telefonuna attığı mesaj, mahalledeki arkadaşlarına söylediği maça gitmeden önce misafirim geliyor, onunla birlikte maça gidiyorum. Adana'dan geldiğini söylemiş.
Kim bu Adana'dan gelen çocuk?
İsmi Tahir. Çünkü telefonunda mesajını gördüm. Ben Tahir diyor. Otogara geldim. Otogarda kaldım, gel beni al diyor çocuğuma. Çocuğum da saat gündüz 1'e kadar evde. Bir de evden çıkıyor. Mahalledeki arkadaşlarına takılıyor. 3'e 3.30'a kadar yine onların yanında. Ondan sonra ayrılıyor. Bu şahısla birlikte oluyorlar. Nerede buluşuyorlar, nasıl buluşuyorlar bilmiyorum.
Bunun sebebini de bilmiyoruz değil mi?
Sebebini hiçbir şekilde bilmiyoruz. Benim çocuğum sadece bu Ultra Aslan grubunun bir üyesidir. 2 yıldan beri sürekli onlarla birlikte maça gider. Herhangi bir maçta vukuatı, kavgası, tartışması daha önce hiç olmadı, yaşanmadı. Böyle bir şey yani herhangi hiçbir bilgi vermez. Şu anda araştırma içinde olduklarını söylediler. Bugün işte dün pazar olduğu için tatil. Malum çevre kameralar kapalı. Onları bugün inceleyeceklermiş.
Genç kardeşimiz kaç yaşındaydı?
20 yaşındaydı, askere gidecekti.
Askere gidecek.
İşte böyle.
Artık askere gitmek için hazırlık yapıyordu.
Artık evet işte yarın <laughs> köye gidecekti yarın memlekete. Annesiyle birlikte ona göre hazırlık yapıyordu. Bu kadar. Yani ne diyeyim? Lütfen Allah rızası için bunu o çevrede Mecidiyeköy gibi İstanbul'un meydanında, göbeğinde, yani İstanbul'un göbeğinde Mecidiyeköy diyorum. Esenyurt demiyorum. Ben Esenyurt'ta oturuyorum. Esenyurt demiyorum. Eğer kimse görmüyorsa, görüp de söyleyemiyorsa bu bir insanlık ayıbıdır. Allah'ını seven, vicdanı olan kim varsa hani aman bana ne demesin, yarın bir gün ona olabilir. Allah rızası için gören, duyan, bilen mutlaka bize veya emniyete Basın mensuplarına mutlaka bir bilgi ulaştırsınlar. Sizler de birer evlat sahibisiniz.
Öyle. Öyle.
Hani bizi burada yalnız bırakmayın. Çocuğumun kanı yerde kalmasın. Çocuğum bıçağı mesela şöyle söyleyeyim. Bu kadar uzaklıkta darbeyi alıyor. Ta karşıya kadar sürüne sürüne gidiyor. Hiç mi bir vicdan görmedi? Hiç kimse görmedi mi bunu? Çocuk üstünden gömleğini çıkartmış.
Çok kişi görmüştür.
Kanı aka aka ta karşıya kadar gitmiş. Hiç mi vicdan sahibi bir ambulans çağırmamış?
Abi.
Yani o saatte kimse yok muydu? Vicdan sahibi taksiye atıp kucağına alıp çevre hastaneye götüremez miydi?
Yok.
Biz yıllardır Ultra Aslan'ın peşinde çocuğum gidiyor. Nerede Ultra Aslan? Hani Ultra Aslan yöneticileri, Galatasaray yöneticileri. Ne oldu? Nereye kayboldunuz?
Kimse yanımızda yok.
Nereye kayboldunuz? Şimdi neredesiniz? Bas bas bağırıyordunuz taraftar taraftar. Buyurun size. Hadi. Hadi buyurun. Benim çocuğumu kim getirecek şimdi? Gitti.